Babanın kim olduğunu biliyorsun artık. Ne istiyorsan yapabilirsin bana. Engel olmayacağım.
Gözlerimin içine bak. Sen benim babam değilsin. Sen annemin hayatını mahveden bir adamsın sadece. Ben yıllarca baba hayaliyle yaşadım. O adamı sevdim. Ona tutundum. Onu korudum. Hepsi niçinmiş? Koca bir yalan. Annemin en büyük düşmanı benim babammış meğer.
Annen her şeyi öğrendikten sonra gitmek istedi.
Sen de onu bırakmayacaktın.
Hayır. Ben gitmek istediğini anlayınca ölmek istedim. İnan bana. İnan ölmek istedim.
Bundan sonra nasıl yaşayacaksın ki sen kendini? Annem hatırlamıyor diye sen tekrar hayatına girebilir misin? Sence ben buna izin verir miyim?
Vermezsin. Ama annenin hatırlamasına da izin vermezsin.
Annem öğrendiğinde ne hale geldiğini ben kendi gözlerimle gördüm. Şu an aynı şeyleri ben yaşıyorum. Anneme asla bir daha hatırlatmam. Asla öğrenmesine izin vermem.
Ben buraya geleceğini hiç düşünmedim bu işlerin. Ben bir güne işledim. İşlemiştim. Sandım ki sizi hayatımın içine alırsam seni, Selin'i, Peri'yi, Anneni size mutlu bir hayat verebilirsem beni seversiniz, affedebilirsiniz diye düşündüm. Yanlış düşünmüşüm, yanıldım. Her zamanki gibi.
Bizi mutlu edenin kim olduğunu öğrenmek çok önceden hakkımızdı. Bu kadar acı çekmeden önce. Sen ne yap biliyor musun? Unut bizi. Hatıralarını sil. Sen de hafızanı kaybet.
Hafızamı mı kaybedeyim? Öl diyorsun bana yani. Öl. Peki kızım. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Keşke Haluk kişisi olarak kalsaydı. Belki o zaman.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.